Herkese merhabalar, günaydın, hoş geldiniz arkadaşlar. Saat 9'a 10 var. Bugün BİM'e çok güzel ürünler geliyor. Kaçırmak istemiyorum. 2 aydır bu ürünleri bekliyorum inanın. O yüzden dedim 9 olmadan evden çıkayım. Evden çıktım. Şimdi Mehmet de Mira evde. Bir BİM'e geçmemiz lazım. Şimdi BİM'in oraya geldim ve inanılmaz bir kalabalık var yine. Bakalım inşallah alacaklarımı alabilirim. Şimdi ben bir tane BİM'e girdim arkadaşlar. Birkaç alacaklarımı aldım. Buradaki BİM'e de bakayım dedim. Bazı ürünler bir tane gelmiş. Kalırsa buradan alırım dedim. Şöyle ilerleyelim. Şöyle arabayı alayım. İlerleyelim arkadaşlar. İnşallah burada kalmıştır. Çok uyguna gelmiş millet var ya, nasıl alıyor bir görseniz. Alan alana yani. Böyle bir şey yok. Haydi bakalım gel. Şöyle. Pardon. Aynen bakın bebek şeyleri. Ay şunlar çok tatlı.
İkisini de mi aldın? Birini mi aldın?
Bebek çorapları. Kaç aylık?
Ama işte bu ürünler yukarı düşüyor ya.
6-12. Bunları ben bir bakarım. Şöyle göstereyim size.
Yok, büyük değil.
Bakın yastıklar 40 TL arkadaşlar.
Bunun bir büyüğü vardı. 25 litre o bitti bölgede yok. Bu da yeni geldi bana.
39,95. Şöyle bakalım.
Size de söyleyeyim. Mesela bunları içeri alırsınız.
Bakın şu servis tabakları haftanın ürünü Paşabahçe'nin 245 TL.
Daha rahat olur. Açarken de kapatırken de. Fermuarlar çift taraf.
Şöyle bakın yine Lav'ın üçlü bardakları 69 TL.
Böyle rahat edersiniz. Çift taraf. Açarken de direkt ters açın, daha rahat edersiniz.
Yıllardır kullandığım Paşabahçe'nin kahve fincan seti.
Bu kadar. Herhangi bir sıkıntı yok. Diğerine bakalım. Şöyle havasını alalım.
Gerçekten bu senelerdir kullanıyorum. Ben de BİM'den almıştım.
Hangi kat?
159 TL arkadaşlar. Dörtlüsü. Hiçbir şey olmuyor ama.
Tekrar bir zeka kartı gelir.
Çok güzel. Şöyle kaseler var. Hemen göstereyim size. Altılı 169 lira. Şöyle CC'li falan.
Fazla güzel olur.
Güzel. Bir de aynısının şekerliği var. Bunu katalogda görmüştüm ben. Şöyle size göstereyim.
25 litre istiyor.
Şu şekilde 99 lira ama bayağı büyük arkadaşlar.
Ya bu da görür. Bakın bu da görür. Yanlış anlamayın. Bu da 4 kişilik bir aileye göre.
Şöyle.
İçeceğiniz falan. Birisi için diyorum. Ha, ikisi olursa zaten 3 defa alacak.
Şurada ne var? Termo çantalar.
40 lira oluyor. Hemen hemen katı katı oluyor.
Şöyle.
Bu 30 litre 5 litre daha fazla.
Başka neler var? Fax'ın sıvı sabunu ne kadarmış? 65 liraymış.
Sizin galiba kaç ediyor?
Acaba Fax Türk ürünü mü bilmiyorum şimdi. Yalan olmasın ne desem. Ay çocuk çorapları 0-12 ay.
İşte yoktu.
Ne kadar acaba?
Anam çok güzel.
Yok diyorum, inanın yok. Gelince açıyorum. Yani gelirse yine açacağım.
Şunlara ben bir bakayım. Çok tatlı.
Burada da mesela bir sürü ürün yok.
<laughs> Çok hoşuma gitti.
Gelince açacağım. Aklımda mı?
Şunu şuraya koyayım. Aa, ay şunlar çok şık arkadaşlar. Geçen haftanın ürünü bu. Kız burada kalmış. Ben bunu kaçırmayayım arkadaşlar.
Elle çift oldu.
Çok hoş. Şu bir bende dursun. Ne kadar da o bilmiyorum ama bu şıklığı kaçırmak istemedim. Bölünüyorum yani. <laughs> Bir sorayım bakayım bebek ürünleri, çocuk ürünleri var mı? Bakın bu hafta böyle hurçlar falan geldi. Mega hurç, maxi hurç, orta boy hurç. Bayağı geldi. Bu ne? Yok. Şu tarz hurçlar da var. Ne kadar onlar? Ya geneli 60-70 o civarda. Şöyle bakıyorum buralarda karışmış çocuk ürünü var mıdır yok mudur diye. Hemen ilerleyelim. Bir de şu tarafa bakayım. Çıkalım. Haydi bismillah. İnşallah şöyle aralara karışan bir şeyler vardır. Şöyle gidelim. Çikolatalar var. Nutimax en sevdiğim çikolatalardan bir tanesiydi. Annem çok alırdı bana. Şu Coco Star var arkadaşlar. Şundan bir tane alayım. Şöyle ilerleyelim. Çocuk bebek ürünleri nerede? Bu tarafta. Burada da çok bir şey kalmamış. Bebeğimle ilk 100 hayvan. Hayvanlar bende vardı, saklıyordum. Zeka kartı. Başka ne var ne yok. Şu taraf daha çok bebek ürünü. Ama kalmadı sanırım. Şu çoraplar çok hoşuma gitti. 6.12. Hemen bakalım. 6.12. Şu ne? 06. Ay çok güzel. Şundan bir tane alayım. 6.12. 6.12. 6.12'ye daha var. Şu da 06 ama bizimki biliyorsunuz oğlan olacak. Hemen şöyle bakalım. Zıbınım çok var arkadaşlar benim. Başka makas, dikiş kutusu. Ay ne kadar güzel dikiş kutusu. Katalogda görünüyordu ama mükemmel burada. 119 lira. Kız ne güzelmiş. Bakın şöyle kaşıklar var. Şu şekilde. Mama kaşıkları ne kadarmış? 25 TL. Çok güzel.
Şöyle dursun. Ben Mira'da hep BİM'den aldım. Hiç de bir şey olmadı. %100 pamuk çok güzel çıktı. 25 lira bakın şeyler. İhtiyacım olsa var ya bunlardan alırdım. Mira'ya saklamıştım çünkü. Mira'nınkileri. Bu neymiş bakalım. Hurç. Anneme sorayım bakayım nevresim takımı aldı mı? Şurada dursun. O almadıysa ben alırım. Ay şu işte. Bakın bu güzel. Ben bir anneme sorayım. Şunu bırakayım. Başka ne var? Şu neymiş? Biberon kurutucu. Biberon kurutucu.
Ay pardon, baktım anam bir şey yok.
<laughs> Ben de aldım. Onlar çok kullanışlı. Evet. Bakalım başka ne var? Ya şu biberon kurutucudan alsam mı, almasam mı? Mira'da almıştım. Yani çok kullanılmıyor arkadaşlar. Belli süre sonra atıyorsunuz inanın. Bilemedim. Fiyatı uygun ama bir dursun bakayım şu köşede. Şu kitaplar dikkatimi çekti. Ha, şöyle bakın. Şey kitaplar. Şu şekilde. Bakalım. Bir de şöyle çatal kaşıklar var. Şöyle. Bu şekilde yani. Terlikler var. Bakalım. Ne kadarmış terlikler? 119 TL. Ama şey kaliteli. Çocuk şapkaları ne kadarmış buna bakalım. 85 TL'ymiş arkadaşlar. Bir de şunlar da kullanışlı oluyor. Mira'da almıştım ben. Atıştırma tabağı. Hani şöyle döktüğünüzde düşmüyor çünkü. O yüzden şey yere düştü. Kullanışlı oluyor. Başka da bir şey yok sanırım. Talan etmişler ya. İnanılmaz ilgi var bebek ürünlerine. Paşabahçe'nin ürünleri duruyor ama. Basamaklar var arkadaşlar çocuklar için yine duş fileleri var. Bayağı bir şeyler var aslında çocuklar için. Eve uğradım arkadaşlar. Poşetleri bıraktım. Şimdi hep beraber A101'de geldik. Mehmet, ben, Mira. Buradan dedim duşakabin bakayım. Varsa alayım. Zaten kısa süreliğine kullanacağız biliyorsunuz. Oturağımız vardı. Biz Mira'yı 6 aylıkken falan hep o oturakla duşakabinde yıkıyorduk. Kısa süreliğine kullanacağımız için burayı ne güzel yaptılar. Temizlik malzemesi kokuyor burası.
Burada her şey var. Bizim işte avantajımız İstanbul'da. Hani A101'de böyle aldın aldın katı var ya, züccaciye gibi. Ne ararsan bulursun. Bakın BİM'de bulamadığım küvetler burada var arkadaşlar. Şeffafı var, yeşili var, kırmızısı var. Bakayım bir. Ha, bak bu düz. Bakayım. Ha, şu çok hoş. Ay, şuna bayıldım. Açılır kapanır alacaktım aslında. Annem dedi ki Selma dedi, açılır kapanır da şöyle bir şey var. Kovası çok çabuk dökülüyor dedi. Burada da hatta açılır kapanır kova var. O yüzden bunun fiyatı da çok uygun arkadaşlar. 119 lira. 6 ay kullanacağım. Şu benim çok hoşuma gitti. Geçen gün görmüştüm burada. Hem şeffaf hem de şey. Mehmet bak bu benim çok hoşuma gitti. Şu kırık ama.
Aa, çok güzelmiş.
Değil mi? Hem de aşırı büyük değil.
Evet.
Senin de hoşuna gitti mi anneciğim?
Anne ben de senin bundan almak istiyorum.
<laughs>
Güzel değil mi?
Lütfen.
Tamam.
Tamam, kardeşinle beraber kullanırsın.
Kendime de alalım.
Tamam ama bu kırık hayatım. Sen şey yap.
Anne kendime de almak istiyorum.
Tamam ama sen ona sığmazsın ki güzel kızım.
Lütfen.
Böyle en alt temizi olsun.
Anne, ama lütfen.
Biraz kirliler.
Sen beni yıka, babam da karşımı yıkar.
Tamam.
Ben de kendime alırım.
Biraz kirli gibi. <laughs> Hangisini alsak? Şöyle 3 tane şeffaf var. Şu balıklı. Balıklı da güzel ama şu çok büyük kaba. Şu sanki daha güzel. Bir de normal de var. Rahat yıkar mıyız?
Bence normal.
Normal alalım değil mi?
Takım olsun ya.
Bence de. Bak bunlar işte annem şey dedi. Bu dedi temizlik kovası olarak <laughs> kullanıyorum. Hemen düşüyor dedi. Ben takım alacaktım bu şekilde. Dedi ki çarparsınız düşer dedi suda. Hiç kendinizi o riske atmayın dedi. O yüzden ben de takım olsun istedim. Hani biri öyle biri böyle olmasın. O zaman şeffafı vardı buralarda, görmüştüm geçen gün. Şöyle şeffafına bakalım. Yok o değil. Bu sandı ama bu kek kabı. Bakar mısınız? İstemediğiniz kadar saklama kabı var burada. Şöyle bakalım.
Kızına bakar mısın?
<laughs> Gördüm dünya.
Anne baba.
Şöyle bir bakayım. Ne taraftaydı acaba?
Şöyle bakayım bir. Maşrafa. Bunlar hep saklama kabı. Bunlar kapkaçak.
Allah aşkına.
Biz Mira'ya da böyle sade almıştık. Bu sadeler de kullanışlı. Dediğim gibi zaten ikinci çocuk olduğu için tecrübeliyiz. Böyle çok fazla uzun süre kullanmayacağımız için hani ne kadar pratik, ne kadar işte böyle uygun fiyatlı ideal olursa o kadar iyi. Çünkü oturağımız var. O yüzden bu iyi olur da kova bulamadık. Kovayı da artık yakalayacağım bir gün inşallah. Şöyle bir bakayım yine. Biz az önce eve geldik arkadaşlar. Ben sabah BİM'e uğradım. Oradan eve geldim. Sonra hep birlikte ailecek A101'e geçtik. Oradan da eksiklerimizi aldık geldik. Birkaç aydır böyle bebek malzemeleri çok fazla gelmiyordu. Tabii gelince var ya nasıl bir kalabalık, BİM özellikle nasıl bir tıklım tıklımdı, böyle sizlere anlatamam. İlk önce BİM'den aldıklarımla başlayalım. Şöyle çok uygun fiyata yastık aldım arkadaşlar. Hatta kutusundan açayım. Beraber yakından bakalım. Bilmiyorum, bana çok nazik, çok hoş geldi. Hem pembesi vardı hem mavisi vardı. Ben şöyle tabii ki de maviliği seçtim. Ve fiyatı ne kadardı biliyor musunuz? 40 TL'ydi. Tabii mağaza fiyatlarının yarı fiyatı olunca çok fazla talep oluyor. Şöyle göstereyim sizlere. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Şu şekilde bir tane yastık aldım arkadaşlar. Şöyle arkaya koyayım onu. Yere koymayayım diyecektim. Yere düştü. Neyse alırım onu. Şöyle bebeğimin zeka kartları şu şekilde. Ben bunu Mira'ya da almıştım. Gerçekten böyle çocuklar özellikle ilk doğduklarında bile bakıyorlar arkadaşlar. O yüzden Mira bayağı yıpratmıştı. Böyle işte meyveler, sebzeler falan onları sakladım duruyor ama böyle ilk zeka kartları çok fazla durmuyordu. Ben de attım. Yıpratmıştı onları. Şöyle açayım size, hatta göstereyim. Belki almak isteyenler olursa hani baksınlar diye. Şöyle göstereyim. Şu şekilde inanın böyle şeylerde kitapçılarda falan iki katı fiyatına. Hemen şöyle göstereyim size. Mesela 0-6 ay, 0-6 ay. Şöyle koyuyorsunuz önüne bakıyor. Yani Mira bakıyordu bayağı bir. Böyle işte zeka kartlarından aldım. Bunlar 0-6 ay hepsi. Şöyle hatta 0-9 ay şu var. Böyle ay ay değişiyor arkadaşlar. Şu şekilde zeka kartlarından aldım. Bunun fiyatı da yanılmıyorsam 50 TL falan. A101'de de gördüm. Oradan da bakabilirsiniz. Ben ilk BİM'e uğradığım için BİM'den aldım.
Bunu öve öve bitiremiyorlar. Çok kullanışlı diyorlar. İyi ki aldık diyorlar. İnternette gördüm. 100 TL'ydi. BİM'de sadece 50 TL'ye aldım arkadaşlar. Bunu çok alan vardı. Hemen göstereyim size. Bu çok amaçlı organizer. Mesela işte bebeğinizde işte yatak odasındaysanız bunu yanınıza alıyorsunuz. İşte oturma odasındaysanız oturma odasına getiriyorsunuz. Şurada cepleri var. İşte ben şey düşündüm, bezini koyarım, işte yedek kıyafetini koyarım, işte buraya tarağını, ıslak mendilini vesaire. Bakın burada böyle bir sürü cepleri var. Keçeden şu şekilde çok uygun geldi bana. 50 TL'ye de bunu aldım. Şöyle biberon kurutucu aldım ama ne renk bilmiyorum. İçine hiç bakıp rengini almak, yani rengine bakmak aklıma gelmedi. O yoğunlukta, o kalabalıkta. Ama Allah'tan mavi gelmiş bana. Şöyle biberon kurutucu. Bu da 35 TL'ydi arkadaşlar. Ve çok fazla yer kaplamaz diye düşündüm tezgahta. Çabuk kurur diye düşündüm. Şöyle biberon kurutucu, bu özellikle ilerleyen dönemlerde, ek gıda dönemlerinde biraz ihtiyaç oluyor arkadaşlar. Bir de böyle çok pratik katlanıyor. Çok yer kaplamaz diye düşündüm. O yüzden bir tane de şöyle biberon kurutucudan aldım. Bir de şöyle bebek penye çarşaftan aldım arkadaşlar. Ben gri renklisini aldım. Annem de <laughs> BİM'den böyle annemle telefonla konuşuyoruz. Annem de nevresim takımını aldı. Nevresim takımının altı yokmuş. Sadece yastığı ve üstü varmış. Ben de şimdi lastikli çarşaf aldım ya, takım olmuş oldu. Şöyle bir tane lastikli çarşaftan aldım. Bir de şöyle mini hurç aldım arkadaşlar. Şu şekilde. Hemen göstereyim. Bu arada lastikli çarşafın fiyatı yanılmıyorsam 85 lira gibi bir şeydi. %100 pamuk bunlar bu arada. BİM'e böyle bebek ürünleri %100 pamuk geliyor. Küçük boy diyor ama o kadar da küçük değilmiş. Bakın. Şöyle göstereyim size. Küçük boy bebek hurcu diye geçiyor ama bayağı büyük. Şöyle bakın. Bayağı büyük arkadaşlar. Şu şekilde. Dedim ki hastane şeyini, eşyalarını koyarım diye düşündüm ama epey bir büyük. Olsun. Hani hemşireye veriliyor ya işte ilk yeni doğduğunda giydirmesi için. Hani onun içine koyar veririm diye düşündüm. Biraz büyük geldi bana. Bakarım, büyük diyorum ama her şeyde onu koy bunu koy ancak yeter bence. Şimdi bu tamam. Bu tamam. Başka? Ha, şunları aldım. BİM'den aldıklarım. Şu biberon temizleyici işe yarıyor. 11 lira falan herhalde. Bir tane şöyle biberon temizleyiciden aldım. Şu silikon mama kaşığı çok hoşuma gitti arkadaşlar. Şöyle bir tane silikon mama kaşığı aldım. Böyle %100 gıdaya uygun silikon, toksit içermez diyor.
Yani içeriği de temiz bir ürün. Şu şekilde. Bunu ilerleyen zamanlarda kullanırım zaten. Rabbim nasip kısmet ederse. Bir de bu çoraplara bittim. Çok güzel değil mi? Şöyle göstereyim size. Çok çok hoşuma gitti. 45 TL'ydi bunların fiyatı. Şöyle ne diye geçiyordu bunlar? Böyle çıngıraklı çorap diye geçiyor. Bakın Mira'ya da almıştım. Çok hoşuna gitmişti. İki tane şöyle Urasa çıngıraklı çoraplardan aldım arkadaşlar. Şöyle şu ikisi 90 TL'ydi. Bir de normal şöyle çoraplardan aldım. Bu arada bu çoraplar 0-6 aylık vardı, 6-12 aylık vardı, 9-18 aylık falan böyle değişik değişik aylarda vardı. Bu da 0-12 ay. Şöyle. Çok hoşuma gitti bu çoraplarda. Dedim Urasa bir tane de bundan alayım. Bu üçü 45 TL'ye alındı. Evet, BİM'den aldıklarım bunlardı. Başka bir şey yok. Şimdi gelelim A101'den aldıklarıma. A101'den de epey bir şey aldım arkadaşlar. Çok uygundu. Gerçekten çok uygundu. Şöyle bir yeni doğan seti aldım. Yani dedim ki ne kadardı ya? 140 lira mı neydi? Yani çok uygundu. Dedim ki hani bu uygunlar, bu fiyat kaçmaz. Hatta açıp bakalım, ben çok merak ediyorum arkadaşlar. Nasıl bir yeni doğan seti bu? Bu kadar uygun. Bir de baktım bu da %100 pamuk. Hani herhangi bir kumaş şeyi yok yani. Bir tane şöyle göstereyim size. Bakın bir tane önlüğü. Ay, altının güzelliğine bakar mısınız? Şöyle bir tane altı. Ay çok güzel. Şöyle bir tane ayıcıklı üstü. Bir tane şapkası ve bir tane de bir çifte eldiveni. Çok hoşuma gitti. Yani 145 liraya ve kumaşı o kadar güzel ki yumuşacık ya. Çok hoşuma gitti. Şeyden bulabilirsiniz arkadaşlar. Yeni doğan hastane çıkışı bebek takımı diye geçiyor A101'de. %100 pamuk ve Türk malı. Şöyle göstereyim size. Hatta şu şeyini de göstereyim. Şöyle bir ambalajda. Belki almak isteyen olursa hemen dedim şöyle göstereyim. Bu neymiş? İkili uzun kollu çıt çıtlı body aldım arkadaşlar. Şöyle. Bu kaç aylık? Bunu bayağı... Ha, yo, 0-3 ay. Açıp bakalım mı? Merak ettim. Hiç şey açık yoktu. Ben de bozmak istemedim. Bunu nasıl açacağız?
Hemen şöyle. Açtım. Şunun tatlılığına bakar mısınız? 0-3 ay. Allah'ım Allah'ım. Çok hoşuma gitti. Bir de şu. Tam böyle erkeklerde en sevdiğim renkler. Şu şekilde yeni doğan takımı aldım. Bir de Mira'da annem almıştı onu. Şu boncuk battaniyelerden o kadar kullandım ki Mira 3 yaşına gelene kadar inanın bunu kullandım. Kışın, baharda bu boncuk battaniyeler çok iyi oluyor. Özellikle de dışarıya çıktığınızda. Çünkü bebek arabasını örtüyorsunuz. Bunlar hiç ağırlık yapmıyor. Ben çok memnun kaldığım için Mira'da A101'de de bunu görünce alayım dedim. Bunun da fiyatı sanırım 100 ya da 150 TL'ydi. Bakın şöyle. Çok güzel yani bu battaniyeler. Çok kullanışlı. Daha önce kullandığım için, bildiğim için aldım. Ha, şu takımlar çok hoşuma gitti bir de. Bakın şöyle 6, bu da 0-3 ay. Şöyle bir takım. Bunun fiyatı da 52 TL'ydi. Başka ne almışım? Bayağı bir şeyler aldım. Bir de şöyle bir örtü aldım. Bu da yazlık örtü. Ne diye geçiyor hemen söyleyeyim. Penye battaniye. Bebek penye battaniye. Ölçüsü 80'e 80 arkadaşlar. Bunu da dedim yazlık örterim. Şöyle. Bu da yine mavi renkli. Başka bir de A101'den aldığım birkaç parça var ama onları göstermeden önce bunları da böyle bir bebek mağazasından aldık. Şöyle eldiven aldım arkadaşlar, lazım olur diye fazlalık 3 tane 18 TL'ye. Şöyle yine üçlü çorap aldım 40 TL'ye. Hemen şöyle göstereyim. Yine üçlü çorap. Bunu Mehmet çok sevdi. Bu da sanırım 40 TL'ydi. Bir de şöyle şapka ve eldiven takım aldım arkadaşlar. Bu da 15 TL'ydi. Bunları da böyle bebek mağazasından aldık. Ve gelelim küvetimize. BİM'e her mağazaya bir tane küvet gelmiş. Zaten ilk giren beyefendi aldı o küveti. Ya ben küveti hani böyle açılır katlanır almak istedim aslında, yer kaplamasın diye. Ama takım olsun istedim. Annem dedi ki Selma o kovalar var ya dedi, ben kullanıyorum, bir değdiğinde dedi pat diye şey olabiliyor, yere düşebiliyor, açılabiliyor dedi. O yüzden ben de işte kovası farklı olmasın, öbürü farklı olmasın diye Mira'da da daha önce kullandım. Hemen şöyle şey yapayım. Şöyle arkadaşlar şeffaf kovalardan aldım. Hem de o ne kadardı söyleyeyim size, sadece duş şeyi 400 TL'ydi. Ya bu 120 TL falan yani.
A101'de. Gayet de güzel. Bakın şurada bir basamağı var falan. File almadım. File BİM'de satılıyordu. Mira'nın filesini saklıyorum. Onu takarım dedim. O yüzden file falan almadım ben arkadaşlar. Bu gayet güzel. Yani boyu falan ideal. Zaten markette de söyledim zannedersem. Ya biz bunları çok fazla kullanmayacağız. Biliyorsunuz duş seti mesela biz Mira'da oturak almıştık böyle. Hem altı silikon, hatta o da benzeri BİM'e geldi bu hafta. Altı silikon böyle bebek oturağı diye geçiyor. Mutfak tezgahında oturtabiliyorsun, banyoda oturtabiliyorsun, yerde, balkonda. O kadar kullanışlı ki biz onunla duş aldırıyorduk, rahatlıyorduk. 6 ayından sonra Mira'yı banyoda o oturağa oturtup kapatıyorduk. Öyle duş aldırıyorduk. Hiç de korkmuyordu onda. O yüzden çok fazla kullanılmayacak şeyler olduğu için bundan alalım dedim ben. Bir de şey almıştım ama onu göremedim. Nereye koydum acaba? Bir de bunun maşrafasını almıştım. Bakayım. Burası bir gitti. Poşetin içindeydi sanki ama göremedim. Maşrafa aldım arkadaşlar. Bir de şunları şöyle şuraya koyayım aldıklarım. Bunların hepsi yıkanacak zaten. Maşrafayı yok göremedim. Bir tane maşrafa aldım. 15 TL'ydi. Markette size gösterdim. Bir de çok güzel banyo lifi aldım. Bayıldım banyo lifine. Onlar sanırım içeride kaldı. Benim aldıklarım bunlardı. Ya ben zaten birçok şeyi sakladım arkadaşlar. Bebek arabasını, yürüteci, o oturağı, ondan sonra yani bayağı Mira'nın zıbınlarını, Mira'nın yeni doğan takımlarını, Mira'nın hastane çıkışlarını hepsini saklamıştım. Onları indirdik valizden. Onları bir yıkamam lazım. Onları kullanacağım zaten. Annem de bir şeyler aldı. Ben de aldım. Bunlar bizi bayağı bir getirir götürür. İşte biraz bez indirimini kovalıyorum. O eksiğim var. İşte emziğini, biberonunu vesairesini zaten almıştım. Yani şu anlık aman aman bir ihtiyacımız yok. Mira'dan dolayı şey olduğu için işte çok fazla zıbın vardı o zaman. Onları sakladığım için böyle aman aman ihtiyacımız yok. Ama çok da fazla zıbın gelmişti. Eğer zıbına ihtiyacınız varsa ben daha önce hem BİM'den aldım hem A101'den gayet güzel zıbınları. Hiçbir sorun, hiçbir alerji, problem yaşamadık. Mira bir de alerjik yapıda bir çocuk olmasına rağmen bilginiz olsun. Öyle arkadaşlar, benim aldıklarım bu şekildeydi. Güzel bir alışveriş oldu. Bu hafta güzel bir böyle aktüel alışveriş oldu.
En sonki videomda genetik test sonuçlarını açıkladım ve bana çok güzel dualar ettiniz. Benimle birlikte sevindiniz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Eksik olmayın. Allah razı olsun hepinizden. Yine çok güzel dualar ettiniz. Çok sağ olun. İnşallah artık bundan sonrası sizlerin de söylemiş olduğu gibi dua etmekten başka bir şeyimiz yok. Tek duam bütün anne adaylarının, aynı zamanda benim de sağlıklı bebeklerimiz de olsun, sağlıklı olsun. Herhangi bir sorun, aksaklık olmasın. Son bir ayım. Tam bugün son bir ayım kaldı arkadaşlar. İnşallah bu bir ayki süreçte sorunsuz, stressiz geçer. Sağlıklı, sapasağlam kucağımıza alırız inşallah. Öyle buradan da sizlere teşekkür etmek istedim güzel yorumlarınız için. Ben şimdi şunları şöyle bir kaldırayım. Dünden zaten akşam yemeğim var. Biber dolması var, cacık var. Yanına da bir salata yaparım. Biz böyle çok fazla bir şey yemiyoruz. Meyve de var arkadaşlar. Karpuz da doğrarım, dilimlerim. Zaten bizimkiler cacık delisi. Cacığı çok seviyorlar. Öyle onlara yemeğini hazırlarım. Canım da patates salatası çekti. Belki kendim için patates salatası yapabilirim. Aklıma düştüyse yapayım dedim patates salatasını. Ben böyle havuçlu taze soğanı seviyorum. Bence en lezzetli bu şekilde oluyor. Tabii marulunu, maydanozunu da koydum ama havuç bir güzellik katıyor ona. Hem de vitamin dedim yiyeyim. Yalnız bu limon sıkacağı efsane arkadaşlar. Alın aldırın. Gerçekten hayatımda aldığım en güzel limon sıkacağı. Hep böyle alıyordum. Sonradan memnun kalmıyordum. En sonunda aradığımı buldum. Ara ara marketlere de geliyor. Şimdi limonu sıktım. Şöyle son bir kez karıştırayım. Tabağa alayım. Yemekleri alırken bunu da servis ederim artık isteyen yer. Şöyle. Mis vallahi mis. Akşam yemeğimizi yedik. Balkonda çay keyfi yaptık. Mira'yı yatırdım arkadaşlar. Şöyle banyoyu da bir elden geçirdim. Ondan sonra artık yavaş yavaş yatayım dedim. Videoda biraz uzun oldu. İnşallah sıkılmadan izlersiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.